Takımın en hype'lı olduğu zaman kardeşlerim selamun aleyküm.
Şimdi Helal kardeşim.
Lan oğlum dur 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 yayına geldi sesiniz lan oğlum yayına geliyor sesiniz, yapmayın.
Helal. Helal. Aleykümselam. Ee, Aleykümselam abi.
Lan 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 sakin Emir abi.
Maçı lan <laughs> maçı izliyor musunuz şu an? Ekran var mı sizde?
İzliyoruz abi.
Tabii
İzliyoruz, var var.
Ver abi.
tabii. K- kazanıyoruz
Bakayım.
Bende var, bende var.
abi.
Ha
Hayır hayır Ek,
Rahat ol bizde.
tamam izliyorum abi.
ek, ekranı verdik mi size? Bak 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 neyce anlatıyorlardı lan bunlar.
İzliyoruz.
Up this mountain because Relic is trying his best to go up.
Bakayım Sasuke anlar abi sesini aç biraz.
Oğlum bizimkiler bizimkiler fena alan ortasında.
Var mı?
Because this is a big wall to climb.
Nece konuşuyor abi?
Neyce mi konuşuyor?
Straight up not over there.
Ee, Portekizce.
And with that, this concludes our Miramar right
Yanlış abi, bak bilmiyorum. Ben anladım abi, yanlış
Neyse Sasuke.
It's a very
konuşuyormuş.
Neyce konuşuyor? Türkmence mi konuşuyor kardeşim?
Yani yok, farklı abi.
teammate. So moving on to the iCurve
Türkmence herhalde ya. Bayağı Türkçe'ye benziyor.
is right now down.
Ee,
I H is down over there.
<laughs>
Pompake, pompake.
I Kurt actually is down.
Bizim takım kaç kili var acaba şu an?
Papatya.
Merak ettim.
Right now it's down. Moving on to the captain and the Razor. They're gonna be over there.
Aa, rip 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 rip.
Well, seven has been spotted. Seven is getting shot.
No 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 no.
Seven is gonna get a hit, and over
Oğlum
Ay kör etti beni ya bu takım.
there, seven is down by taking out Solid as well.
Rip ne yapıyorsun lan? Ha, Rip de başka adamı düşürdü çünkü.
Okay, captain is gonna survive.
Rip öldü mü?
Is they gonna be able to do that or not?
Ölmedi. Yetişebilirler mi Rip'e? Çok zor.
Because Ellen M V P will fighting with the I
Çok zor.
Zorlu.
N T. I N T
Ama yo yo.
Zor aynı.
because the long legs, the full over there
Galiba çıkıyor birisi.
Yok ya, yetişemez abi, hem
with the parallel mines gonna be fighting
Ulan Rip.
tepede falan ya.
with each other because Duck is gonna be over there.
Ulan kör nokta diye düşündüm, değil.
There is gonna be the team. The N T Woodson is coming to the backside, but Will has been eliminated.
Uy, T M on üç abi, tersine anlayanlar videoyu beğendi zaten.
Inside the circle or something like that, or are they gonna be waiting?
Uy.
Because the unique U O L
<laughs>
Rip'i kurtarmaya gidecekler mi diye
Ya mal mısın oğlum burada?
Mal bu çocuk ya.
düşünüyorum da yok yok. Rip'e gitmeyecekler.
getting some shot. B J C has been eliminated by the team X. B J C right now has been like surrounded by all
Bizim kaç kilimiz var onu göremedim.
Bekleyen nerede abi?
four sides.
Alan dışı mı şu an? Aa orada.
Oh my god, what is going on?
Oy çok iyi yerdeler.
At the same time, the team I N T shot right here by S M G.
Alanı alanı bu arada hadi be, Rip öldü.
Seven has been eliminated as well.
Aga be.
Moving
Yok yok,
Kaç?
on to the U
ona gitmeleri
Bizden.
Adamlardaki kültüre bakar mısın kardeşim?
zaten var
S iki G yedi dedi bak Rip'e.
Grenade's gonna be enough
Böyle bir şey, böyle bir isim
Uy.
in the back.
okuma yok.
No, he's gonna be the downside, but that is not enough because the
Bizimkiler de hala daha S iki G desin.
<laughs> Sevgi ya.
player are super close by. He just jumped out. He's gonna be getting outside, but at the same time, he got
Öyle değil mi abi?
Al
eliminated
Sasuke seni banlarım ha.
bak totem şey Sasuke temsili.
by Will be Mob eliminated
Bana mı dedin abi?
Evet abi sana dedim.
beautiful kills for themselves.
Ha.
G D then well played.
<laughs>
Bu arada koçlar demeyecek toplantıdaydık.
Moving on to iCurd. iCurd is over there. I N T versus the P B is also fighting.
Koçlar da okey.
S G is fighting as well.
K S ne yapan? K S G.
Their job over there fighting well, because I N T here, the U O L head is shooting at the I N T.
O da G koymuş. K S niye noktasının ikinci sona G koymuş lan? Hı?
I N T shots.
Bu arada yarın veyahut da bir diğer gün sonra ee, şey var.
I N T has been eliminated by the head. Got that zero H P clutch over to the team.
Siz söyleyin.
Beautifully done. one v one situation. He got the three kills.
Ee, siz söyleyin.
Beautifully done.
Koç mu açıklanacak?
Koçla iki, iki koçumuz da açıklanacak.
There's Abdul shooting at the N T.
Bilginiz olsun.
N T is getting some shots. The car is about to blow.
Oy.
Watson is in the cover.
At the same time, Daddy can do a beautiful job, but Daddy's not doing that. I don't know why Daddy's not making a move or something like that, but he can definitely do that. He can definitely get that elimination or that, but maybe he's afraid that got it, getting that himself and all that.
Barış, kızım Eylül'e merhaba der misin? Eylül'cüğüm selamlar canım benim. İnşallah hayatım boyunca değişik değişik insanlarla karşılaşmasın, güzel bir geleceğin olur.
Him, we have to see where his circle is gonna be made.
Teşekkürler.
Is that gonna be over here? At the same time, Daddy has been knocked out. Uh, Daddy actually got head down.
Alan, alan bizde.
At the same time, he's the car anyway.
Uzi yedek değil arkadaşlar. Uzi Sylas'ın sağ kolu.
Circle, circle over there. Like twenty-five percent is outside. Like you cannot access twenty-five percent of the circle.
Sylas öyleydi.
The rest seventy-five percent is all yours. Out in the open, we have to see where the teams are gonna fight, how the teams are gonna fight, because as you can see the front side, Daddy is coming in the circle.
Sessiz mi izleyelim? Yok yok, adamlar anlatsın ya. Anlamıyor musunuz arkadaşlar? Ben translate edeyim mi size?
Sen
Bak abi.
Achul actually is over there, right? Teams are gonna be there. U O L Ted eliminated by the
Anlatsana.
Teşekkürler Barış.
play zone at the same time. That
Chat'e bakıyordum ya.
Söyleyeyim Barış abi, doğru
coming in the
Chat'e
Aynen Barış.
söylüyorsun abi.
bakıyordum.
Nugget
Cenk abi hoş geldin.
open inside a shack.
Diloş çok teşekkürler.
No, not even in the shack. He's just
Onu mu söylüyorsun?
Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde bak ben bir, ben bir sunayım mı?
over here. Oh my god, that
Ben sunuyorum bak, iyi izle. Pain Pain takımı şu an buggy'lerle alana doğru yavaş yavaş bir rotate atmaya çalışıyor ama yanında Kalagaların olduğu bir takım var. E, S iki G takımı gördüğünüz üzere e, Circle'ın içinde çok güzel bir alan aldı ve bu adamın adı nasıl okunuyor? P B Biske. Biske e, takım arkadaşlarıyla beraber alana doğru girmeye çalışıyor. Tvutson, Tvutson, Tvutson. Biske gene Biske'de. Biske'nin önüne başka bir takım arkadaş gelecek derken Biske'nin önünde X var. X, X, Bemaf. Bemaf yakalanacak mı buradan derken takım arkadaşını korumayı bırakıyor ve alanı hızlıca terk edelim ki bu ne mantıksız bir oynayış. Biske'nin altına yatan bir Bemaf var şu an. Biske'ni bis, takım arkadaşına bir Fatih okumaya geldi büyük ihtimalle. X-Fate de yan taraftan yardıma gidiyor derken Biske bir rotate almaya çalıştı, bir alan almaya çalıştı pardon. Kör noktaya geçtiğini düşünüyoruz ama hayır, bayağı bir açık nokta. Biske ee, geriye çekiliyor.
Ne olur senden abi.
Aynen, olur olur olur. Memnun olur. Niye olmasın?
Devam devam devam.
Devam devam. Pompake.
Ha.
Biske biske aramadı şu an yaptığı hareketler. Kaldı öyle. S G takımının aldığı alan çok güzel. S takımı gayet güzel bir alan aldı. X takımı da e, şu an Fate'le Bimaf e, kendi adamının yanına gidecek diye düşünüyoruz. Bu arada X'in yaptığı olay gayet iyi. X orada bir tane adamını içeri yollamışlar scout olarak. Adam gitmiş yerini almış. Diğerleri de oynuyor etraftan. Srot oradan Rami'yi vurdu. Fury oradan Saif'i Vurdu. Fury oradan Sayf'in killini çekti. Azer'de aldı. Bir sike sonunda yaradı Thompson'la. S iki G için şu an artık killeri çekme noktası gelmiş bulunmakta.
Aha.
McLaren'lı bir takım var ve gördüğünüz gibi paranın bir önemi yok arkadaşlar bu oyunda. McLaren'ların düştüğü hali görüyorsunuz şu an. Galiba bu siyah araçlar onların ölüm araçları olacak diye düşünüyorum derken alan dışında bir türlü kite dönerek kalmaya çalışıyor oradan. X M, X M. Oo, Bimaflar Twitch'in arabasını patlattı. Gayet güzel. Bu arada alanı nasıl ebesinin Allah'ım. Ee, S iki G takımı şu an oyun dağın altında biteceği için büyük ihtimalle hiç takım e, erkenden o alana girip etrafını cover almayacaktır. Öncelikle arka tarafını temizleyip oynamaya çalışacaklardır. Ee, ne?
Aha. Bayıldı biz.
Relios'cum teşekkür ettim canım benim. Abim çok sağ olasın. Atma lan sen. Kim bayıldı lan? Kim bayıldı oğlum? F üç.
Şey ben.
Ha. Biske mi bayıldı?
Aynen aynen.
Biske nerede?
Bayıldı abi işte. Tepedeydi.
Aa, Biske ile Fate bir trade'e girip Kar oğlum bir dakika, L M P'nin ha L M P Daddy babası galiba Biske'yi kaldırıyor şu an. Görüyoruz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu an bizim S iki G takımının baya baya aslında arkalarında birisi kalmadı. Sağında bir adamlar var. En iyi alan aslında şu an biz şu yirmi saniye alanda kapanmasını içine koyarsak otuz beş saniye falan oyun bizim için iyi bir konumda. Yanımızda temizleyebilirik, diğer tarafta temizleyebilirik. Bizim kafamızı koyabildiğimiz şu an geçici bir süreli bir ev var. Önden kimin gidip nereye e, rolünü alabileceğini de e, göreceğiz. Anlatabildim mi? E, izleriz arkadaşlar. Abi Atro hakkında ne düşünüyorsun? Boş adam. Bakarız birazdan. Ona da bakarız.
Hı.
Atro hakkında ne düşüneceğiz? Irkçı bir e, değişik. Biske e, yarayamadan gitti. <laughs> Yarayamadan gitti. Atro ırkçı bir adam arkadaşlar. Çok da takılmaya gerek yok şerefsize. Bakarız ama birazdan. Bahsettiğiniz videoyu az çok biliyorum. Sasuke şey yaptı, bahsetti ama yayında açar bakarız iki saniye. Yüzünü blurlayarak bir şekilde kapatarak. Siz siz olun, başkasının şeyiyle gerdeğe girmeyin diye bir laf vardı. Bu lafımı hiçbir zaman unutmayın. Klasik bir taktiğini yapıyor. Oy anam Allah'ım, Timber, Timber Silas'ı. Silas pina kaldı. Timber, Timber yanından çekti. Arkasına bir tane kalsa Arkasından bir tane smoke'unu attı. Silas maalesef oyunumuza veda ediyor çünkü tam bahsettiğim olay oluyor. Tam olarak bahsettiğim olay oluyor ki bizimkiler etrafını temizlemeden alana girmeye çalıştı şu an derken aslında bayağı temizlemiş. Oyunda son geriye kalan sekiz kişi var. Bunların iki kişi bizden, iki kişi cap, e, bu Slot Captain kalmış. Slot al oğlum, al oğlum onu, alın, al onu, al onu, kolsuz, al onu. Aynen. Yiyin birbirinizi, yiyin birbirinizi. Takım. Hadi Timber, hadi Kals. Kalse, Timber.
Ay.
Silas hayır, Kalse şu an düştü, naklandı. Tamamıyla oyun Timber'ın üzerine ama Timber'a şu an kimse bakmıyor. Timber'ın şu ay Timber'a şu an döndü. Timber bu trade'i kazanmak zorunda. Alanda artık on beş saniyesi var. Aslında birazcık arkada bir adam varmış. Ondan dolayı biz düşmüşüz.
Ay gitti mi bizimkiler?
Ay hayır hayır. Timber Timber'ın yeri güzel.
Tamam tamam. Timber'ın yeri çok iyi.
Timber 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 yaptı bu. Attın oğlum.
Ya öldü mü abi?
bir ve altı attı. Vallahi altı at ya burayı. Hadi. Hadi. Hadi orada Slot çok kötü bir durumda. Kalpa artık alana kalmayı tercih ediyor. Timber'ın önüne açılan bir bin iki yüz on sekiz Chinese var. Karşısında iki kişi var Timber'ın. Timber birazcık daha yatarak gelebilir ama yan tarafta Slot takımı kafa atar. Timber birebir kal. Timber alman lazım o birebiri. Timber'dan haberi yok. Timber'dan haberi yok derken Timber yatırıyor. A K altı X abimizi yatırıyor. Hemen Tulika geriye döndü.
Arkan arkan.
Hayır!
Lan ay.
Hayır be.
Aga be.
Neyse üçüncü mü?
Ay arkaladı.
İkinci galiba.
Hayat.
Üçüncü olduk galiba.
İkinci ikinci.
Neyse.
Üçüncü.
N T N T N
Aa
Üç,
T.
üçmüş.
dört.
Ulan saniyesi farkla da üçüncü olduk.
Güzel. dokuz kill. Evet.
Neyse.
Güzeldi ya. Ellerine sağlık takımın.
dokuz kill.
Güzel killer güzel.
Adamın yeri iyiydi ya, yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
O adamın kilini aldı mı?
dokuz kill var. dokuz killimiz var.
dokuz kill.
Onun takımına değilmiş. Gerçi o aynen iki, iki son iki kaldılar değil mi?
O aynı aynı takım.
ikiye bir hatta abi.
Diğerleri alana gitmiş. dokuz kill. N T diyoruz. N T arkadaşlar. N T. Ee, nice try demek. Yani bilginiz olsun. Nice try demek neresinde? İyi denedi. İyi denedi. İyi ee, şansını kullanmaya çalıştı. Güzel. Bilginiz olmayan arkadaş olabilir. Olsun. Şimdi diğer maça bakarız. Ben diğer ben izleyeceğim.